Sabahın altısı. Lasnaya Poliana'da evimin eşiğinden gizlice ayrılıyorum. Yüreğimdeki sızları şafağın üstüne bırakarak yavaş yavaş soğuk almış hüzünlü bir ayrılışımın hikayesidir bu şarkının söylediği. Kasketim, kauçuk ayakkabım ve paltom eşliğinde sadece ben yazıyorum bu kaçışın tren istasyonunda. Bir kurşun kalem, bir de kamış kalem. Eşim Sofia Tolstoy'a. Gidişin sana acı verecek, üzgünüm bana inan ve başka türlü yapamayacağımı anla. Benim evdeki durumum çekilmezdi ve çekilmez oldu. Öteki nedenlerin yanı sıra şatafatlı koşullar içinde eskiden olduğu gibi yaşamayı sürdüremedim. Benim yaşımdaki ihtiyarların göreneğine uyarak dünyayı terk edip yaşantımın son günlerini sessizlik ve yalnızlık içinde geçirmek istedim. Bunu anlamanı ve nerede olduğumu öğrenecek olursan gelip beni aramamanı yalvararak rica ediyorum. Senin gelişin sadece ikimizin de durumunu kötüleştirir ama benim kararımı değiştiremez. Benimle birlikte namusluca geçirdiğin kırk sekiz yıllık yaşam için sana teşekkür ederim. Ve sana yapılan ve bana yüklenen suçlamalar için beni bağışlamanı dilerim. Senin bana karşı yaptığın haksızlıkları da benim bağışladığımı bilmeni isterim. Benim gidişimle senin için oluşacak değişiklikleri kabullenmeni öğütlerim. Bana bir haber iletecek olursan Sasha'ya söyle, o beni nerede bulacağını bilecek ve gerekeni iletecektir. Ama benim nerede olduğumu açıklayamaz. Çünkü bulunduğum yeri hiç kimseye söylememek konusunda bana söz verdi. Senin bana karşı yaptığın haksızlıkları da benim bağışladığımı bilmeni isterim. Benim gidişimle senin için oluşacak değişiklikleri kabullenmeni öğütlerim.
Bana bir haber iletecek olursan Sasha'ya söyle, o beni nerede bulacağını bilecek ve gerekeni iletecektir. Ama benim nerede olduğumu açıklayamaz. Çünkü bulunduğum yeri hiç kimseye söylememek konusunda bana söz verdi. Senin bana karşı yaptığın haksızlıkları da benim bağışladığımı bilmeni isterim. Benim gidişimle senin için oluşacak değişiklikleri kabullenmeni öğütlerim.